Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me? Cause I'm freezing. If you want to see me, it's cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one, you're so easy to love. Hmm, you're easy to love. Yeah, it's so easy to love. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me? Cause I'm freezing. If you want to see me, it's cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one, you're so easy to love. Hmm, you're easy to love. Yeah, it's so easy to love.
Canlar, valla mutfağa girdim. Ne zaman çıktım ki mutfaktan değil mi?
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet canlar, kahvaltımız bitti şükür. Ondan sonra Tuğçe buraları Sude ile birlikte topladılar. Efendim kaldı da bize biraz çay falan keyfi yaptık. O televizyon falan izledik. Meloş'un canlı yayını var. Ona giriyordu Ercan. Ben de kalktım akşam yemeği ne olacak? Ma vallahi hiç bilmiyorum. Aklıma patates geldi. Böyle e, fırında patates ya- e, soydum. Güzel baharatladım. Şimdi bunları karıştırsın Ercan.
Dur ben harmanlayayım seni.
Bunları fırına gönderelim efendim. Tuz var, zeytinyağı var, kekik var. Biraz da kırmızı yaprak biber var tatlı olanından. Ercan onu karıştıracak.
Hemen elimden kaçırsam olur mu?
Ay neyine karıştırsan karıştır.
Yıkılın.
Bunu fırına göndereceğiz. Yanına da biraz şinitsel falan böyle tavuk bir şeyleri yaparım. Gönderirim. Burada da eee, şey soğan doğradım dostlar. Zeytinyağı var, soğan var. Şimdi bunları da kavuracağım. Ama bunları kavurmadan önce gelin ben de ilk defa yapacağım. Küçükken annem bize yapardı canlar.
Ee, burada unum var. Bir buçuk su bardağı kadar falan. İlk defa yapıyorum. Umaç çorbası diyorlar. Biraz da suyum var. Besmelemi çekeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle suyla biraz böyle suyla topaklayacağım bunları. Elimde de topak topak yapacağım arkadaşlar ama nasıl yapacağım, nasıl olacak hiç bilmiyorum. İnşallah beceririm.
Hayatım tuzunu attın mı bunun?
İnşallah beceririm. O su herhalde buna yeter mi? Çok mu koydum, olmadı mı? Vallahi bilmiyorum. Galiba suyu çok koydum.
Sürpriz.
Vallahi mı?
Anne biraz daha şey
Hmm.
Olsun bir şey olmaz.
atak mı? Un.
Bir sıkıntı olmaz. Sen şey ee, tuz attın mı hayatım patateslere?
Un ilave edek mi?
Attım attım.
O zaman ben bunu harmanladım Selma.
Aa, vallahi ben bunu yapamadım.
Şey e, un ilave edek mi anne?
Bilmiyorum ki unu suyu çok mu koydum birden?
İşte gramajını.
Arkadaşlar ilk defa yapıyorum. Şöyle topaklayacağım.
Olsun yap kız. Belki olur. Niye öyle diyorsun ki?
İlk defa umaç çorbasıymış. Yapacağız ya bir şeyler.
Yap yap olur inşallah. Bir şey olmaz.
Unu doldururum içine.
Aferin Selma. Aferin Selma. Yine ben siz yapamadın değil mi? Ya.
Ya yapanlar anasının karnında öğrenmiyor. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadım bilmiyorum. Hani annem annemler yapardı ama hani yalan söylemeyin ben
Sizin karşınızda ilk defa.
Onlar eski toprak.
bilmiyorum.
Onlar her şeyi bilir Selma.
Ben de hani hatırlamıyorum bile doğru dürüst içtiğimi de yani bu çorbayı içtiğimi de hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum hiç.
Ercan biraz un da atalım mı?
Un. Yok iyi de olmuş Selma.
Hayır bu topak topak olacak.
E tamam olur bence.
Hayır hayır.
Azıcık daha atayım mı?
Biraz un at da.
Anne biz hemen istiyorsan bu tarifi değiştirek güzel salçalı bir şey yapalım üstüne salça dökek öyle ye.
Dur dur onlar.
Köfte gibi diyelim.
Bir iki dakika dur Tuğçe ben şunu bir ayarlayayım.
Okey.
Evet canlar. Salçamızın soğanını kavurduk. Salçanın iç... Ay pardon söyleyemedim.
Ercan soğanları yaktı diyecektim Selma.
Evet soğanların içine salça ekledik efendim. Ondan sonra hmm, nane ekledim. Biraz da şöyle su döküyorum üstüne. Ilık şey çeşmeden ılık su.
Yeter ha.
Sonra sonra tuz değil mi anne?
Bu ona yeter diye tahmin ediyorum. Tuzunu en sona yapacağım canlar.
Evet.
He onu en sona bakarız tadına ondan sonra anlarız.
Şimdi bu çorbamızı böyle karıştıracağız.
Buyur hayatım.
İlk defa yapıyorum dediğim gibi umaç çorbası içinde bir tane kuru soğan var. Salça var, domates salçası, biraz kırmızı toz biber. Bu kaynayınca canlar işte umarım beğenirsiniz. Bunu ilk defa yapıyorum. Bu olmuş mu sizce?
Küçücük aynı gibi iyi.
Talimat Zeliha, <laughs> Hürrem.
Vallahi Selma olmalıysa seni rezil edeceğim.
İnşallah olmuştur. Vallahi bilmiyorum. Lütfiye abla olmuş mu bilmiyorum. İlk defa yapıyorum.
Vallahi ben sana diyeyim bak.
Meryem abla sayayım isimlerinizi kızlar.
Ee, korkuyorsun değil mi? Şimdi onlardan güç almaya çalışıyorsun. Yok öyle.
Ya olmamışsa olmamıştır. Benden eleştiri açığım. Aa, ilk defa yapıyorum. Eğer yanlış yapıyorsam da söyleyin. Deyin ki Selma'cığım yanlış olmuş. Şunu şunu katsaydın keşke desin. Yani bir dahakine de öyle yaparım. Çünkü ben hiç yapmadım bunu. Mantı şey umaç çorbası hamurdan falan dediler. Kolay dediler.
Nasıl korkuyor, nasıl korkuyor olmayacak diye.
Niye korkuyorum biliyor musun? Nimet hadi yenmezse, beğenilmezse, hadi çöpe giderse korkusu var.
E, Yenmesi zaten gidecek çöpe mecburen.
Niye gidecek? Zorla yiyeceksin. Un var, un.
Ben yemem sen yersin.
Nimet o. Olur mu? Yersin tabii.
Yemem.
En büyük korkum bu. İnanın hani böyle çöpe gidecek bir şey olsa zoruma gitmez ama içinde un biliyorsunuz. O yüzden hele hele şöyle zor zor dönemlerde.
Kız hazır salçayı malçayı yakmışken şunun içine mantı atsan ne olurdu?
Aha attım ya boş mantı.
Bu ne Selma bu mantı mı?
Sana boş mantı yapacağım.
Ya yürü git sen de mantıymış.
Patatesi yakma.
Yok ama bakayım yakmam. Bütün işi bana veriyor arkadaşlar. O zaman diyor ki ona bak buna bak.
Neyse canlar. Şu ha- e, çorbamın suyu kaynasın, kokusu
Güzel kokuyor.
Güzel kokusu süper.
falan güzel. Şimdilik her şey iyi. İşte ben şu hamurdan korkuyorum dostlarım. İnşallah becermişimdir.
Kız olur kız olur kız olur.
Bakın.
Korkma korkma olur.
Ne olur dua edin <laughs> olsun.
Vallahi.
Neyse şimdi biz iki dakika şu su kaynasın. Bak patateslerimizi de Tuğçe göster.
Göster kızım. Bak pişiyor onlar da.
Patateslerimiz fırında pişiyor. Burada da ne var biliyor musunuz dostlar? Burada da çiğ köftemiz var.
Oo.
Soğanımız, maydanoz, maydanozlarımız hepsi hazır. Selma hazırladı. Bir tek bunu suyla ıslatacağız. Dinlendireceğim. Dinlendikten sonra da Ercan yoğuracak. Allah nasip ederse. O da biraz sonra yapmaya başlayacağız canlar.
İnşallah. İnşallah.
Önce şu çorbamı bitireyim.
İnşallah hayatım.
Benim büyük oğlanın bir karnını doyurayım.
Evet. E, işe gidecek çünkü.
Bir oğlanların karnı doyunca kızlar biz önemli değiliz. Beni çaldırma.
Ben?
Çorbam şurada kenarda pişsin.
Ben çok güzel bir kahvaltı hazırlamıştım.
Ay.
O doydum onunla.
Ben ben de önemli değil misin ben?
Ercancığım lütfen.
İyi.
Ee, büyük oğlanla küçük oğlanın karnı doyunca biz rahat ediyoruz. Şu çorbam da kenarda dursun pişsin. Her zaman şöyle bir kenarımda çorbam olacak. Patatesim de pişsin dostlar. Onun yanına da bir şinitzel bir şeyler yapacağım. Oğlumun karnını doyuracağım. Onu bir işe yollayayım. Sonra çiğ köfte partisi var bizim evde. Aa kaynıyor Tuğçe gel gel.
Dedim ya sana.
Ay Allah'ım sen büyüksün kurban olduğum Allah.
Ben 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 boşaltayım mı?
Hayır.
Ver ben Bismillah diyeyim ben boşaltayım bak.
Hayır. Yok aman sen yapma.
Sen yapınca olmuyor.
Annem yapınca oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi hadi bakayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Amin. Allah'ım utandırma.
Kepçene yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ver ben karıştırayım babası.
Allah'ım utandırma. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım beni aç koyma bugün ne olursun.
Canlı canlı sizin yanınızda ilk defa yapıyor.
Allah'ım Ercan'ın diline düşürme kurban olduğum Allah.
Vallahi Selma seni rezil edeceğim.
Bari 100 sene acaba çok mu oldu?
Yok be hayatım ne oldu ki yani çok oldu içine.
Ha, un ya topa şey olursa diye.
Olsun olsun. Aa, yok be oldu işte daha nasıl olsun hayatım.
Yeter değil mi bu?
Hayır kız onu ne yapacaksın?
Onu da koyarsak koyu olur koyu.
Ben koyu seviyorum. O da çok su gibi oldu.
Olmadı Ercan.
Koy azıcık daha koy hayatım.
E onu ne yapacağız o zaman?
E ne yapacaksın?
Onu kaldırırım yarın bir daha yaparım hoşumuza gidersin. O zarar olmaz.
Tamam onda tamam o zaman. Tamam hayatım. Tamam. İşte e, atma dedikçe doldur diyor ha.
Bir şey olmaz anne.
Oo oldu
Daha güzel
O
oldu.
öyle.
topaklandı o.
Onu karıştıracağım bir şey olmaz onda.
Buradan hiç ayrılmayın. Karıştırın.
Evet dostlar bakın. İnşallah olmuştur.
İnşallah.
Aa o, o topaklandı. Orada bir tane topaklandı.
Yakala.
Hani karıştırdıydınız.
Karıştırdım ya.
İşte dostlar bizim çorbamız böyle açıldı.
O açılıyor. Açılır o.
Bakın.
Vallahi güzel oldu kız Selma. Neyse tadına bakacağım ben o
Tadını bilmiyoruz. Bakın ha, o da biraz topaklanmış. Neyse o pişer. Piştikçe de kendine gelir. Galiba bak senin yüzünden koyu olacak bu çorba.
Mantı gibi koktu işte değil mi anne?
Evet. Üze ah topaklanmış bir tane. Aa dostlar bakın.
Aa öyle oluyor demek ki topaklandı diyor.
Kızım yok.
Un ya.
Topaklanmaması lazım.
Hayır öyle oluyor yani senin dediğin toplanmak o demek.
Ne? Evet. Un ya. Birbirine değdiği zaman hemen topaklanıyor.
Aynı şey gibi köfte gibi boş ver anne daha güzel. Biz de büyük büyük yeriz.
İşte aa, iki tane. Onları hemen düzeltmem lazım. Kırdım ya. Evet dostlar ben şu çorbamın bitti bitsin.
Evet.
Ondan sonra da saatimiz dolmasın. Ben bir şunu bitireyim. Rezil oldum rezil. Kapat. Evet canlar bakın. Geç Tuğçe bu tarafa. Bizim çorbamız işte böyleydi. Bakın. Böyle oldu arkadaşlar. Biraz içinde birkaç tane büyük topaklar var.
E, olmuş işte.
Şöyle göstereyim.
Normal o da.
Umarım olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir.
Ben bir tadına bakabilirim istersen.
Şimdi Ercan'a bir kaseye koyacağım canlar. Dur kasemin içinde toz mu var? Biz çalkalayıp huylandım ya. Evet şimdi kasemin içine şöyle biraz Ercan'a bırakalım. Bir tadına baksın. Ercan beğenirse okeydir.
Anne mantı gibi bir de yoğurt dökek üstüne tam olsun. Değil mi?
Bakın dostlar.
Bismillah. Bunun üstüne nane falan geliyor mu?
Ah. Aman hele öyle aldın mı kaşık?
Aldım.
Bakın dostlar.
Ben verdim bile babama.
Ercan Bey hele bir tadına bak belki var tuzu.
Tuz da versen şuraya. Dur Selma. Hey.
Tamam durdum bir şey et demedim.
İşte Masterchef'tekiler gibi.
Bak gerçeğini söylerim ha.
Baksana yakından çeksene.
Çok güzel duruyor.
Arkadaşlar e, hani kıvamı falan tam oldu. Koyu falan gelmedi.
Yo güzel. Kokusu da güzel. Bir tadına bakmam lazım. Önemli olan o benim için.
Kokusu da çok güzeldi. Ama dediğim gibi ilk defa yapıyorum. Hani kızmayın sakın. Hiçbir şey söylemeyin. Çünkü ilk defa yapıyorum. Bir yandan da oğluma şinitsel kızartıyor.
Selma.
Efendim.
Bana tuz verirsen harika olmuş.
İyi aman.
Vallahi ben de ilk defa yiyorum arkadaşlar. İnanır mısın bana?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah güzel oldu. Daha tadına bakmadım.
Yok yemin ederim güzel olmuş. Yani bak e, ben göz ben biliyorum ben rezil de derim vezil de derim yani.
Tamam.
Ben neysem oyum.
İlk defa yaptığım bir çorba. Yani yöresi nereye ait bizim oraya mı ait acaba?
Tamam tamam havalara uçup durma dur bakayım.
Bir şey demedim ki.
Höpürdetme Ercan.
Ha, öyle içilir soğuk sıcak.
Deneme tahtamız. <laughs>
Arkadaşlar ben ölmediysem kimse ölmez.
Ha, ölmediyse he.
Selma. Vallahi süper yapmış.
İyi, afiyet olsun.
Gel bir yanaktan alayım şöyle.
Yok yok. Alma yanaklardan.
İyi almayayım.
Yok hayatım saçmalama.
Gel kız şöyle.
<laughs> Bu adam da kafayı yedi iyice.
Ama çok ha- çok basitmiş Selma. Buna alışma fena. Sen mantı yap.
Ya beğendin mi yani?
Vallahi güzel yemin ederim. Arkadaşlar yemin ederim ben yalan söylemem.
Ya soğanınız ununuz varsa tamamdır.
Beğendiysem beğendim.
Çorbanız olur.
Beğendiysem beğendim. Beğenmediysem beğenmedim. Eşim diye değil. Ben rezil de ederim, rezil de ederim. Ama gerçekten gerçekten güzel yapmış.
E, Biliyoruz orasını. Öğrendik.
E, güzel olmuş. Daha doğrusu ben de yardım ettim. Onu söylemiyor değil mi? Hmm, Selma niye söylemiyor?
Neyi Ercan?
Kameraman daha çok yardım etti aslında.
Ben de yaptım ya.
Kameraman da kendine pay biçti.
Ben de karıştırdım. Yani Selma sen hiçbir şey yapmamışsın ha.
Ha tamam ben hiçbir şey yapmadım. Hep siz yapıyorsunuz. Patateslerimin de yüzü iyice kızardı arkadaşlar.
Bence yeter o.
Şimdi patateslerimi de alacağım.
Tamam güzel.
Burada benim oğlumun e, sandviçini yapıyorum.
Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmaz. Burada e, dediğim gibi çiğ köftemiz var. Ona su ekledim.
Onu Ercan bekliyor.
Şimdi o şişecek, dinlenecek, demlensin.
Evet, azıcık dinlemesi lazım.
Selma'nın işleri çok. Hadi birazdan görüşürüz. Şuraları bir bitireyim. Yemekleri şöyle koyalım. Pardon çiğ köftemi. Yerken bir de kahve alırız beraber sohbet ederiz. Hadi dostlar benim işler çok var. Evet canlar biz çiğ köfteye geçtik. Şöyle yakından yapayım.
Az kaldı bitti zaten sen.
Ercan yoğuruyor. Bakın canlar valla mis gibi kokuyor. Şöyle diyeyim. Marulumuzu da yıkadık hazırladık. Malzemelerimizi de içine gönderdik. Ay. Ercan burada yoğuruyor. Burada patateslerim efendim pişti. Aynı yağda kızarmış gibi. Bakın yağlı yağlı da oldu. Az bir yağ atmama rağmen biraz fazla pişirmişim. Ama nar gibi oldu. Bakın canlar. Şöyle çekeyim. Valla patateslerim de çok güzel oldu. Burada da dediğim gibi bakın çorbam. İnanın ne e, koyulaştı ne bir şey aynı yaptığım gibi duruyor. Ercan içti bayıldı nefis. Çocuklar da birer tabak aldılar içtiler. Çocuklar da çok beğendi. Burada da dünden Orçun e, iş yerine makarna salatası istemiş arkadaşlar. Orçun'un iş yerinde salata yapmıştık. Biraz artmıştı. Ben de buzdolabına koymuştum. Bunu da çıkardım buzdolabından. Efendim burada da dediğim gibi sandviçleri yapmıştım. Şinitselli bakın böyle. Bunlardan hazırladım çocuklara ekmek arası. İşte bunlar çocuklar da şimdi bunları böyle tüketecekler. Orçun'un iş yerine de kodum. İşte canlar bizim akşam yemeğimiz bu. Patates fırında patates, biraz makarna salatası, sandviç. Bir de çorbamız vardı.
Bir de çiğ köfte.
Ve burada da çiğ köfte. Yanına da bir çiğ köfte. Allah'ımıza şükürler olsun.
Dur oldu.
Bugünümüze şükür değil mi Ercan?
Ercan yoruldu.
Yoruldum.
Tuğçe bu tarafta bulaşıklarla uğraşıyor. Vallahi ne iş bitiyor ne güç bitiyor. Bizim hiçbir şeyimiz bitmez. Ben yoruldum.
Hayat.
Bakalım.
Biraz da çiğ köftenin şeyini göstereyim.
Vallahi.
Sonra sonra.
Evet biraz da biraz sonra da canlarım çiğ köfteyi heh.
Arn Arnımı sil Selma.
He he çok terledin ya. Sanki 5 dakikalık şey.
Öyle deme kız.
Evet canlar bir tadına bakayım elim temiz. Sabahtan beri suyun içindeyim.
Tadı ne şahane olmuş.
Sizin için yiyorum dostlar.
Tadı çok güzel. Vallahi tadı güzel.
Hı Güzel güzel.
Acısı da iyi olmuş şimdi. Demin o kadar tadı yok.
Üstüne sonra nar ekşisi de atar.
Evet dostlar bizim işimiz bitsin. Bir de bunların çekimlerini toplayacağım. Bir de elimize çayımızı alıp çiğ köftemizi yerken beraber olalım.
Kahve.
Birazdan görüşürüz. Başlayabilirsin.
Ben başlayacağım. Nasıl olmuş ama?
İyi iyi ben yaptım hepsini sanki. Sen, sen bir yoğurdun gerisini bana bıraktın. Daha yüzük... Ah. Selam canlar.
Tamam sen.
Kızım siz niye böyle yapıyorsunuz?
Merhaba arkadaş.
Sude yüzüklerimi getirsene.
Gizliden hemen baş basmış.
Bu Tuğçe hep böyle. Tuğçelerine düşme.
Selma sen tek bir cimcikledin Selma.
Çimdiklemedim Ercan sıktım böyle.
Sıktın işte.
Arkadaşlar bizim çiğ köftemiz hazır. Bakalım beğenecek misiniz? Gel Talha'cığım gel aşkım.
Biz de yemeğe hazırız arkadaşlar.
Ercan da deminden belli delirtti beni.
Alıyorum.
Yiyeceğim de yiyeceğim. Ay ye Ercan. Talha'cığım bir tabak al annem önüne. Hadi annesinin o yakışıklısı. Evet Talha da bir tabak alsın canlar.
Ay. Keşke pul biber de olsaydı pul biber de bandırırdı.
Hepsi içinde var. Allah'ın seven ye de kalk. Oo, o yok bu yok.
Çocuklar ol- çok acı atmıyorum ben çocuklar olduğu için.
Evet e, çocuklar fazla sevmiyorlar. Getir kızım. Gel gel kızım.
Tut anneciğim tut anneciğim.
Kızım göz bir şey olmaz şöyle gel. Ay bu çocuklar.
Hallo.
Utanıyorlar.
Ver. Bak Ercan yüzüklerimi takıyorum ha. Rahat et.
Hat man mich gesehen?
Benim aldığım yüzükler değil mi onlar?
He he senin 25 yıllık.
Tamam. Ben arkadaşlar aldım ha.
Baba.
25 yıllık eski yüzükler. Oğlum onu niye aldın? Neyse tamam.
Fark etmiyor kesin.
Getir ver ben sana buradan bırakayım tabağını.
Hmm, valla hafif acılı olmuş ha.
Yalan oğlum hiç acısı yok.
Vallahi şahane olmuş Selma.
Ay.
Arkadaşlar yemin ederim şahane olmuş.
Niye kırdın? Çatalla mı?
Buyurun çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Yanınızda kolayı da getirin de bari e, biz de kolayla beraber içek. <laughs> Boş gelmeyin.
Haydi.
Anne tamam diyor Talha çok şey olur.
Yeter mi?
Verme fazla verme. He.
Limon istiyor mu oğlum?
Vallahi acılı olmuş çünkü acayip güzel olmuş.
Nine.
Al anneciğim. Evet dostlar, vallahi bugünkü de böyleydi.
Selma sen sohbet et ben yiyeyim.
Bir çorba yaptım. Umaç çorbası hayatımda ilk defa yaptım.
Beğendim. Beğendim.
Hürrem'e bugün soruyorum. Hürrem hiç sen diyorum umaç çorbası biliyor musun? Biliyorum bacım dedi. Kız bacım ben ilk defa yapıyorum. İnşallah güzel olur dedim. Biraz topak, topaklandı ama dedim. Ha, o da gülüyor. Vallahi dostlar gerçekten ilk defa yaptım. Daha önce hiç yapmamıştım.
Sen de bir dene anne hadi.
Ama Ercan çorbaya bayıldı.
Güzel.
Çocuklar bayıldı. İlk defa yaptım.
Gerçekten beğendim.
Çok korktum ama bayıldılar.
Ben beğendim.
Lezzeti süperdi. Hatta başlığıma da onu yazacağım. Gerçekten
Selma bayıl deme. Bayılınca bak ama şu an ben buradayım. Baygın durmuyorum lütfen. Çok güzel olmuştu arkadaşlar.
bayıldı bayıldı. İnan iki tas o küçük kaseleri var ya iki tabak çorba içti. Talha içti bir kase, Sude içti. Önce ı bı yaptılar. Yenir mi anne falan. Çocuğum dedim aha size yalancı mantı. Aa işte mantı. Ne olacak? Ha hamuru yoğurmuşsun açmışsın.
Ya o kadar
Hadi hamuru topaklayıp atmışsın.
o kadar da övmeyin diyorum ha. E, Arkadaşlar fazla eşlerinizi övmeyin ha. Tepenize çıkıyorlar. E Selma fena olmamış Selma. Sus Selma. Tamam.
Yutarken öyle demiyordun.
Karnım acıkmıştı ama.
Ha ondan tatlı geldi.
Evet ondan tatlı geldi.
He, açmış.
Ama çiğ köfte var ya bir tadına baksana. Yemin ediyorum süper olmuş.
Aa, hazır çiğ köfte ne olacak ki?
Ben yoğurttum. Ben yaptım.
Ondandır diyor tadı güzel. Yo. Hazırdır ha.
Meloş gel de gör bak nasıl çiğ köfte yapılıyor Meloş.
Benim çatalım nerede? Ha Talha'da.
Senin
Şey tabağa koyuyorum.
Ha şurayı ben bana,
Getireyim mi?
ona verdin.
bana lazım değil.
O çatalımız evde çatalımız yok. Bir tane çatal hepimiz birer tane kullanıyoruz canlar.
Olsun canım. E,
Bunu niye kırdım ben burada? Çatalladıydım kırdım galiba.
çiğ köfte yemeye alışık değilsin ya. Bir Ben yiyorum da sen yemiyorsun.
Bir ya çatalla alayım dedim onu da çatalladım her yerini. Böyle dostlar kusura bakmayın karşınızda çiğ köfte yiyorum.
Biz Sanki mantı yiyor Selma.
Normalde böyle şeyler yapmam.
Çiğ köfte yok. Aslanın çiğ köftesi, çiğ köfte, bulgur.
Nasıl anne ben yaptım ya soğanları falan.
Acı. Acısı yok. Biraz tuzunu fazla kaçırmışık.
Kaçırmışlık deme.
Evet.
Atma Selma yeter diyorum. Atıyor da.
Yo çok güzel ben denedim.
Biraz tuz.
Ne kadar seviyorsa beni. Tuz çöreği yapmış.
O nereden? Ercan tamam seviyoruz kocamsın da yani.
Öyle derler Selma. Ne, baya, baya
Ne alaka? Sen de koca karılar olurdu eskiden böyle çok eskilerden öyle derlerdi. Koca karı laflarını her şeyi biliyorsun ha.
ben bilirim ben Selma ben Sivaslıyım.
Ha Sivaslısı. Allah Allah.
Evet.
Sivas'a kaç kere gittin Ercan?
Ben Gözmen köyünden geliyorum arkadaşlar. Ben Sivaslıyım.
Dostlar bilmez, yolunu bilmez, etrafından geçmez ama bir aşk Sivaslıyım da kütüğünde Sivas yazıyor ama bilmez görmez.
Hayatım bak. Bebekliğim Sivas'taydı.
Ne yalan söylüyorsun Ercan buradaydı. Neredesin?
Bebek, bebek, bebek.
Anam.
Oh. Bebekliğim, bebekliğim. Ben Almanya'ya 4 yaşında geldim.
Bak işte bir, bir dediği bir dediğini tutmaz.
3, 3,
Heh, başladı.
İki iki.
3 yaş...
Yalan dostlar yalan.
2 mi?
Ya.
2'de mi geldim? Sen de biliyorsun çocuk. 4, 3 yaşına kadar Sivas'taydım. Bir yılda Kayseri'deydim. Ondan sonra biz Almanya'ya geldik.
Yok yok yalan söylüyor.
Ben 2-3 yaşında ne yaptığımın hepsini hatırlıyorum.
Vay be ne kafam varmış.
He maşallah kafa işte derler öğretmenler de dedi Ecaz senin kafa zehir
Ne yaptın? Ne yaptın baba?
Ben çok biliyorum.
fışkırıyor. Çok
Hafızam kuvvetli.
Hepiniz biliyorsunuz. Ben hatırlamıyorum.
çok zeka.
Vallahi bana 5 dakika sonra Selma ne yedin ne içtin desen unuturum.
Ben de.
Adamlarda ne hafıza varmış. Oo.
Hı.
Yani ben unuturum.
Ya ya Talha hiç de.
Hı. Sana bir soru.
Hı. Ana ben nar eşkisini unuttum. Hele diyorum bir eksiğim var.
Senin hafızanı şimdi ben bir...
Ben niye limon sıkıyor?
Sen niye bilmiyorsun Sema? Senin hafızanı şimdi ben kontrol altına alacağım.
Ben nar eşkisiz... Aa.
Hangi tarihte biz seninle e, Türkiye'de tanıştık?
Yirmi.
Dur ben biliyorum oğlum. Sen bilemezsin sus. Hı, hadi bakayım.
Yirmi yedi.
Hayır.
8.
Hayır.
ayın
Bu, benim doğum günüm doğum günüm değil. Bak ben sana söyleyeyim. 8. ay olamaz. Neden 8. ay oluyor?
Bak kaç yaparsın kaç yaşındasın?
Aman kafam karıştı.
Hı.
7. ayın 23'ü 24'ü.
Bilemedin.
Boş. Nasıl bilemiyorum Ercan?
Hemen ben size oradan bir yardımcı olayım arkadaşlar. Ben izine gittikten bir hafta sonra Selma'yla tanıştım. Söylüyorum. 7. ayın 20'sinde tanıştım. 7. ayın 26'sında istedim. 8. ayın birinde nikahım oldu. 12. ayın 21'inde evlendim. Odur budur 25-26 yıldır evliyiz arkadaşlar.
Size bir şey değil mi? Yalan söylüyor.
Niye yalan söylüyorum Selma? Ben bilmiyor muyum Allah Allah.
Nerede Ercan? Biz seninle nişanlandığımızda bile üç günde nişanlandık. Yalan dostlar tamam.
Tamam. Ben bak önce ben geldim.
Sen doğum gününde de...
Seni gördüm.
Aman.
Bir hafta sonra geldik. İstedik o da benim doğum doğum günüme geldi ya kız.
Nerede bir hafta sonra Ercan? Abartma hayatım hayır.
7. ay 26'sında istemedik mi biz seni?
Tamam da hayatım.
Benim doğum günümdü.
Ben seni bir hafta önce nerede tanıdım da uyduruyor.
Öyle tanıma değil kızım. Ben sana geldim. Ben seni önce bir gördüm. Ben sizi tanımıyordum ya.
Aynı gün oldu işte hepsi. O hepsi aynı aynı gün.
Aynı gün değil. Oğlum ben oğlan tek geldim canım. Sonradan geldik biz.
Hayır, hayır. Yalan efendim yalan.
Hani bilmiyorum.
Ercan beni görmüş, beğenmiş her neyse.
Beni gördü bayıldı.
Yalan yalan. Ben Kayseri'de bile değilim. İstanbul'dayım.
He, nasıl aynı gün oluyor o zaman?
Teyzemin yanındayım. İşte onu diyorum ben sana. Sen atıyorsun diyor.
Ben bir hafta sonra söylüyorum ama.
Hayır. Bu Ercan benim babama gidiyor geliyor işte isteyip duruyorlar. Babam da diyor ki kız iste falan filan. Neyse bir gün size bunları bir anlatırım. Ben istemiyorum asla.
Kim sen? Hı.
Neyse geldim ben e, Kayseri'ye. Geldiğim gün Ercan'ın doğum günüydü 26'sı.
Evet.
Ercan geldi beni istediler. E mırın kırın işte cart curt bir şeyle. Sonra okeylendi. Ondan öyle yani 7. ayın 26'sında biz Ercan'la ilk tanışmışlığımız oldu.
Hı.
Beni istediği günde. Onun dışında ne öncesinde ne sonrasında.
Yüzük taktık 7. ayın 26'sında hayatım ya.
Hayatım 26'sında beni istedin.
İstedim yüzük taktım ya.
Abo. Aman şuraya düşüp o hayır Ercan'cığım yüzük nişanımız oldu bir hafta sonra nişan.
Takmadım mı bir şey? Hmm. Doğru.
İşte kafasına göre.
Bir kontrol ettim zeka yerine mi diye. Arkadaşlar zekası süper. Ben azıcık bunu kandırmaya çalıştım Selma Hanım'ı. Hiç kanmadı.
He he çevir gazı yanmasın tabi tabi.
<laughs>
Yalan dostlar yalan.
Selma ne yapıyorsun?
Hı?
İşte sen yiyor muydun çiğ köfte?
Hı?
Hani bana yaptıydık.
Niye canım?
Sen, sen dedin ya ben tek bakacağım sen nasıl yediğini göreceğim diye. Allah yesene.
Vallahi çok güzel olmuş ha. Vallahi yemin ederim. Vallahi birkaç isim söyleyeceğim. Selma dayanamadım.
Söyle hocam.
Filiz abla buyur gel. Hülya bacım sen de gel. Papatya bacım sen de gel. Zeliha bacım sen de gel. Meloş sen de gel.
Hürrem.
Hürrem bacım sen de gel. Selma sen gelme.
Niye ben gelmiyorum canım?
Dur karıştırma kafamı. Nerede kaldım? Duygu bacı sen de gel. Bacanak. Sen mantı yedin. Sen gelme bacanak. Sen bana kuru kuru buyur gel dedim bacanak.
E sen de öyle kuru kuru dosta davet etsene.
Tamam bacanak sen de gel.
Buyur enişte gel başımın üstünde yerin var.
Buyur gel. Sana da ben çiğ köfte yapayım.
Sana da yaparız. Ne demek Murat enişte?
Sen tavuğu almayı unutma. Ee, daha kim vardı kız ismini unutmayı Aydan bacım buyur sen de gel.
Aydan abla.
Söyle isim unutunca Burcu.
Burcu. Ama hamile.
Burcu yeğenim.
Ah hakkını helal et Burcu.
Ay sen hemen gel Burcu. Hakkını helal et bacım.
Hiç bakma.
Yemin ederim.
Neyse canlar. Hadi biz bugünlük biz artık iyice yedik içtik.
Daha ne diyecektim ben? Ha Emir sen de gel.
Erhan buyur ablam sen de gel.
Sen de gel.
Erhan Bey kardeşim hadi gel.
Tanıyan tanımayan hepiniz gelin. Kapım hepinize açık.
Vallahi kapımız açık. İsimli e, Lütfiye ablam sen buyur gel.
Herkese.
Selvem buyur gel. Necmiye ablam.
He bak gördün mü onları unutuyorum ben işte.
Meryem'e Meryem'im. Leyla ablam, Yaşar abi.
He.
Altay abi, Zeynep buyurun gelin.
Talimat bacım.
Talimat bacım, Veysel abim, Eminem.
Veysel Diren bacı, kardeşim. Emine yeğenim.
Değerli, güzel, kıymetli kardeşlerim. İsimlerinizi unutuyorum. Ne olur affedin.
Vallahi o da isim var ki ya.
Hepinize başımızın üstünde yeriniz var.
Weil du gegessen hast. Acı.
Buyurun çıkın çıkın gelin.
Ha Cansu sen de gel. Bak onu unuttuyduk.
Neyse bizim çok uzadı.
He.
Bir gün özellikle selam vlogu yapacağım.
Evet sırf oturup muhabbet edip konuşacağız selam video.
Kızım çok.
Aynen dediğin gibi Selma.
Dostlar bizden bugünlük bu kadar.
Hı, sen konuş. Hı.
Hakkınızı helal edin. Bugün çiğ köfte yaptık. İlk defa yaptığım bir çorbam vardı.
Bist du krank?
Korkarak yaptım ama sonuç muhteşemdi.
Mükemmel, enfes.
Hı.
Beğenmezseniz de bu böyle olmaz deseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.
Bu
Hoşça kalın. Benim hikayem Selma Ercan'da kalın. Seviyoruz sizlere.
bu arada da biz canlı yayındayız. Emir'in canlısındayız. Çekiliş var arkadaşlar. Dua edin bana çıksın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıklı kalın.